Gün gelecek, devran dönecek, A K P halka hesap verecek.
yirmi iki yılının son günündeyiz. Yeni bir yıla adım atmak üzereyken bugün burada toplandık. Tam da bu nedenle yeni bir yıla gireceğimiz için toplandık. Biz bugün buraya umut bizde, mücadelemizde, direnişimizde ve hepimizde demek için toplandık. Umut bizlerde dostlar. Umut bu memleketin geleceğinde. Bizler iki bin yirmi üç yılına girerken ülkenin üzerine çöken karanlığı dağıtmak için toplanıyoruz dedik. Bizler bugün buraya umudumuzu getirdik. Umudumuzu birlikte örgütleyeceğimiz mücadelemizi getirdik dostlar.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Yaşadık dostlar. Ve bugün buraya bu koca bir yılda yaşadıklarımızı da getirdik. Bizler bir sürü faturamızı ödeyemedik. Fakat ödeyemediğimiz faturalar karşısında kamulaştırma mücadelesi talebimizi yükselttik. Bizler okula aç giden çocuklarımız için en az bir öğün ücretsiz yemek talebini buraya getirdik. Bizler şiddetsiz bir hayat mücadelemizi getirdik bugün buraya kadınlarla. Hayatta var olma mücadelesi veren L G B T artıların mücadelesini getirdik. Pet, çocuk bezi, mama gibi hijyen, te-, hijyen malzemelerinin, temel ihtiyaçlarımızın ücretsiz olması hayalimizi getirdik. Yaşanabilir, demokratik bir ülke kurma hayalimizi getirdik. Bunun umudunu getirdik ve umudun bizde, mücadelemizde, direnişimizde olduğunu getirdik.
Faşizme ölüm, tek yol devrim. Faşizme ölüm, tek yol devrim.
Politikaları altında yaşamaya çalışıyoruz. Bugün aynı dünyada insanlığın ortak mücadelesi ve geleceği için çalışanlar da var. Bu memlekette sırtını cemaat ve tarikatlara yaslayıp çocukların haklarına, hayatlarına saldıranlar da. Sırtını sermaye gruplarına yaslayıp işçileri sömüren, işçileri kapının önüne koyanlar da var. Bu memlekette sırtını kayyum rektörlere yaslayıp üniversitelerde öğrenciler üzerinde baskı kuranlar da. Peki susuyor muyuz bunlara? Susmuyoruz dostlar. Susmuyoruz İstanbul halkı. Neredeyse ocakta tencere kaynamıyor. Ve bizler yaşadığımız evlerin kirasını, faturasını ödeyemez hale geliyoruz. Bu koşullarda sürekli artan gıda fiyatlarıyla Geçinemiyoruz dostlar. Ama bizler aynı zamanda bu iktidarla da geçinemiyoruz. Bu iktidarla bu memlekette yaşayamıyoruz. O yüzden iki bin yirmi üç yılına girerken bugün buradan hep birlikte yükseltmemiz gereken bir şey daha var. O da güvenceli, eşit, insanca yaşam koşullarının olduğu layık bir ülke kurma mücadelesi.
İnsanca yaşamak istiyoruz.
Uzanmış yirmi günün sonunda bu direnişi burada bizlerle birlikte yeni yılda bir sürü hakkı kazanabileceğimiz bir mücadele olsun diye direnişini bizlerle büyüten Koç Üniversitesi Hastanesi işçileri var. Şimdi sözü onlara bırakıyoruz dostlar.
Direne direne kazandık.
Arkadaşlar, hepinizi selamlıyorum. iki bin yirmi iki bizim için çetin, kesinlikle çok zorlu bir yıl geçti. Ama e, biz direnişimizi yılmadan, yıkılmadan yirmi bir gün boyunca tacizi, mobbingi, angaryayı anlatarak Koç Üniversite Hastanesi önünde güzel bir kazanımla sonuçlandırdık. Tabii e, sermayedarların sırtımızdan yükselttiği servetlerini bizimle e, paylaşmak istememeleri, kendi dünyalarını kurmaları, efendilerin kendileri olduğunu düşünmeleri boşuna nafile bir çabadır. Aslında biz o sermayelerde hak sahibiyiz ve haklarımızı istiyoruz. iki bin yirmi iki yılı geride bırakırken, iki bin yirmi üçe girerken bütün emek dostları, bütün işçiler, bütün emekçilerin yılmadan, yıkılmadan seslerini yükseltmelerini istediğim bir yıl olsun istiyorum. Ee, bütün işçilerin, bütün emekçilerin, bu arada Koç Üniversite Hastanesi'ndeki kazanımın da onlar için umut olması, cesaret olması dileğiyle biz nasıl ki tacizi dillendirip müdürü oradan gönderdiysek, biz nasıl ki Angarya'yı dillendirip oradan çalışma koşullarını düzelttiysek, nasıl ki hırsızlık koduyla işten çıkarılan arkadaşımızın kodunu direnişimizle, gücümüzle, emek dostlarının desteğiyle geri adım attırabildiysek, yeni yılda da gene eylemlerimizle ve direnişlerimizle, haklı taleplerimizle sesimizi yükseltmeye devam edeceğiz. Haksızlığa her zaman karşı duracağız. Teşekkür ederim.
Yaşasın sınıf dayanışması!
Ya da gerçek olduğunu duyduğumuzda bu memleket nasıl yaşanır diye düşündük. Fakat ne yazık ki yaşadığımız bu haber ve gördüğümüz bu haber bizler açısından bu memleketin çocuklar için güvenilir bir yer olmadığını, güvenli bir alan olmadığını gösterdi bize. Hiranur Vakfı'nda günler önce bir çıkan haberde rastladık. Çocuk istismarı suçu işlendi dostlar. Çocuk istismarı suçu işlendi ve buna göz yumanlar olduğu için bu memlekette bu suçun defalarca işlendiğini ve defalarca örtbas edilmeye çalışıldığını gördük, tanık olduk. Bizler bu memlekette çocukların eşit ve layık bir ülkede büyüyebilmesi için mücadele edenleriz. O yüzden bugün burada umut bizde diyoruz. Bizler buradan iktidara sesleniyoruz. MEB'in tarikatlarla yapmış olduğu protokoller derhal iptal edilsin. Ve bu memlekette çocukların hayatlarını, haklarını tehdit eden cemaat tarikat yurtları derhal kapatılsın. Bizler bu memlekette çocukların güvende olduğu, çocukların özgürce büyüyebildiği ve bu memlekette bilimsel, nitelikli eğitim alabildiği bir memleket kuracağız. Bu memleket için aramızda mücadele edenler var. İmam Hatip karşıtı mücadele sonucu kazananlar var. Aramızda Ümraniye kent savunması var ve çocukların güvenli bir ülkede yetişebilmesi için mücadele ediyorlar. Şimdi onlara sözü bırakıyoruz.
Gericilik öldürür, laiklik yaşatır.
yirmi yıldır baskıcı bir iktidarın gölgesinde heyecanı çalınmış bir halkın yeni yılı ancak bizim yaptığımız gibi meydanlarda direnerek karşılanabilirdi. iki bin yirmi iki yılını her türlü haksızlığa, hukuksuzluğa karşı mücadele ederek geçirdik. Mücadele etmeye devam ediyoruz. Antidemokratik uygulamalarla, yasaklarla muhalefeti ve dolayısıyla halkı susturabileceğini düşünen bir iktidarın son dönemine şahitlik ediyoruz. Bir yılı geride bırakırken soruyoruz. Ne gördük bu bir yılda? Tarikatlerin ve cemaatlerin etkisi altında bir hükümet, altı yaşında istismar edilen bir çocuğun sesini duymadığını, bu durumun iki yıl sümen altı edildiğini durduk. Gördük.
Faşizme karşı omuz omuza.
Yoksulluğa karşı mücadele eden emekliler var. Bugün bu eylemde onlar da aramızda bulunduğu için hepsine mücadelesinde teşekkür ediyoruz ve yanımızda bulundukları için de desteklerini esirgemedikleri için de ayrıca teşekkür ediyoruz dostlar. Ee, birkaç ismi anmadan geçmemek gerekir. Yeni yılda onların özgür yaşadığı bir memleket hayali düşü getirdik çünkü buraya. Bu memlekette gericiliğe karşı çıktığı için tutuklanan sanatçılar var. Bu memlekette e, greve çıktığı için hedef haline getirilen işçiler var. Bu memlekette daha iyi bir gelecek istediği için hedef haline getirilen gençler var. Bu memlekette sadece nefes aldığı için, yaşadığı için hedef haline getirilen, katledilen kadınlar var. Biz bunları biliyoruz. Buna rağmen bu memlekette bu iktidarın ne yaparsa yapsın muhalif sesleri, kendisine karşı çıkan, sindirmeye çalıştığı sesleri bir türlü susturamadığını biliyoruz. Bugün burada bir sözü tekrarlamak istiyoruz. Bu memlekette hapishanelerde doldurdukları muhaliflerin, siyasi tutsakların, Mücella abla gibi, Can gibi, Tayfun gibi, Çiğdem gibi ve en son adliye koridorlarını bir cümlesiyle sallayan, sarsan Şebnem Hoca gibi bu memlekete bir borcumuz var biliyoruz. Bu borcumuz dağa, taşa, toprağa olduğu kadar bu memlekette yaşayan, bu topraklarda yaşayan işçilere, kadınlara, çocuklara, her yurttaşa eşit, yaşanabilir, insanca bir memleket kuracağımızın sözünü veriyoruz ve herkesi iki bin yirmi üç yılını bizden çalınanları geri alacağımız bir yıl ilan etmeye davet ediyoruz.
Benden sonra kuracağız diyoruz arkadaşlar. Eşitliğin ülkesini kuracağız. Eşitliğin ülkesini kuracağız. Özgürlüğün ülkesini kuracağız. Özgürlüğün ülkesini kuracağız. Barışın ülkesini kuracağız. Barışın ülkesini kuracağız. Laikliğin ülkesini kuracağız. Laikliğin ülkesini kuracağız. İnsanca bir yaşam istiyoruz.
Şimdi basın açıklamasını okumak üzere Halk Evleri G Y K üyesi Hasan Pulat'ı davet ediyorum.
Merhaba sevgili dostlar. Yılın bu son gününde Halk Evleri olarak yine meydanlardayız. Bu yıl yoksullaştırma, faşizm ve savaş politikaları ile geçti. Her gün yeni bir zam haberine uyandık. Her gün cebimizdeki para değersizleşti. Bizler her yeni gün daha fazla yoksullaşırken patronlar, şirketler daha da zenginleşti. A K P bizden çaldı, patronlara verdi. Son altı yılda sermayenin milli gelirden aldığı payı hızla artarak yüzde elli beşi buldu. Emeğin payı ise hızla azalarak yüzde yirmi altıya düştü.
Saray ise itibarında hiç tasarruf etmiyor. Sadece bir günlük harcaması on milyon. Milyar, e, milyonlarca insan her gün evine alacak ucuz gıda ararken, asgari ücretle aynı so- ayın sonunu getirmeye çalışırken sarayın bir günlük gideri on milyon T L. Buradan soruyoruz. Sadece bir günlük harcanan parayla kaç aile istihdam edilir? Savunma ve güvenlik için ayrılan bütçe ise iki yüz yirmi altı milyar lirayı aştı. Bölgemizi savaş cehennemine çeviren emperyalist politikalara yedeklenmenin maliyeti sadece devasa askeri harca-, harcamalar değil. Aynı zamanda sokaklarımızda, meydanlarımızda patlayan bombalarla, bombalarla da bedelini halklar ödüyor. Baskılara, yasaklamalara rağmen direnenler de var. Direnerek faşizmin, gericiliğin birçok planını bozanlar da var. Mücadele ederek adaletsizlikleri, haksızlıkları, yağmayı engelleyenler de var. İsmail, İsmail Ağa cemaatine bağlı Hiranur Vakfı'nda bir çocuğun altı yaşından itibaren tecavüze uğradığı, defalarca üzeri örtüldüğü ve Aile Bakanı'nın iki yıldır haberdar olmasına rağmen üzeri örtülmeye devam ederken gazeteci Timur Soykan tarafından ortaya çıkartıldı. Ve başka, başta kadınlar olmak üzere toplumun tepkileri te-, tecavüzcülerin tutuklanmasını sağladı.
Kazanacağız!
Boğaziçi direniş dört gün sonra ikinci yılını dolduruyor. Tutuklamalara, baskılara, hocaların işlerine son verilmesine rağmen diren, direnmeye devam ediyorlar ve ilk kayyum rektörü gönderdikleri gibi ikincisini de göndereceklerine eminler. Tek adama karşı direnen tüm hocalarımızı buradan selamlıyoruz. Onur yürüyüşünde binlerce L G B T artı polis saldırısına rağmen alı-, alışın vazgeçmiyoruz, buradayız demekten vazgeçmediler. yirmi beş Kasım'da polisin ağır ablukasına rağmen binlerce kadın cinayet, e, kadın cinayetlerine, erkek egemenliğine, faşizme karşı isyanını başta Taksim olmak üzere yurdun dört bir yanında meydanlara taşıdı. Faşizmin karşısında her zaman direnenler vardı ve var olmaya devam ediyor. Yeni yılda laiklik, eşitlik, halkların kardeşliği, insanca yaşam isteyenlerin direndiği ve başardığı bir yıl olacak. Biz de halk evleri olarak çağrı yapıyoruz. Umut biziz. Yeni bir ülke birlikte yeni bir ülke birlikte mücadelemizle müm-, mümkün. Gelin hep birlikte faşizme, yoksullaştırma ve savaş politikalarına karşı mücadele edelim. iki bin yirmi üçe ve sonraki yıllara dair umutluyuz. Biliyoruz, inanıyoruz, direniyoruz, kazanıyoruz.
Halkın mutluluk ve güven içinde yaşadığı, güven içinde yaşadığı, kadınların eşit ve özgür olduğu, doğanın korunduğu, barışın sağlandığı, laik, demokratik, insanların sömürülmediği bir ülke kuracağız. Faşizm, faşizme ölüm, halklara mutluluk diliyoruz. Yeni yılınız kutlu olsun.
Benden sonra direneceğiz diyorlar, diyoruz arkadaşlar. Yoksullaştırmaya! Yoksullaştırmaya! Savaşa! Savaşa! Faşizme! Faşizme! Direne! Direne! Kazanacağız! Direne! Direne! Kazanacağız! Çocuklar aç yatmasın diye mücadele ettiğimiz imgeleri getirdik. Ödeyemediğimiz faturaları getirdik. Taleplerimizi getirdik. Söke söke alacağımız, bizden çalınan her şeyi iktidardan söke söke alacağımız bir yıl olması dileğiyle herkesin o imgeleri getirip bu bezin üstüne bırakması için çağrı yapıyoruz.
Bebek bezi ücretsiz olsun istiyoruz.
Adem abi.
Biraz düzenli İstanbul Sözleşmesi uygulansın.
Ulaşım haktır. İşte arkadaşlar, halk evlerinin mücadele programı ortadadır. Özgür basın için, ulaşılabilir parasız enerji hakkı için, çocukların aç yatmaması için bir mücadele yürütüyoruz. İnsanca yaşayacağımız bir ülkeyi kurmak için, gericiliğin karşısında laikliğin ülkesini kurmak için, faşizmi yenmek, halkların mutluluk içinde yaşadığı bir ülkeyi kurmak için biz varız diyoruz, halk var diyoruz ve herkesi yeni dönemde direnmeye, mücadele etmeye, gücümüzü birleştirmeye çağırıyoruz. Bir kez daha söylüyoruz. Direne direne kazanacağız arkadaşlar. Alkış.
Direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Eylemimizi burada bitiriyoruz. Alkışlarla, ıslıklarla, zılgıtlarla bitiriyoruz arkadaşlar.